Hadi kameraman, hadi oyun oynayalım şimdi. Eğer sen kaybedersen şamar atacağım sana. Eğer ben kaybedersem sen de bana şamar atacağım. Bak tehlikeli bir oyun ha. Çok hızlı vurma, tamam mı? Söz ver, söz ver.
Ha, söz veriyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Evet ama şimdi nasıl başlayacağız biliyor musun? Ak, oyun bu şekilde, taş kağıt makas mı yapsak? Hmm, ne yapsak acaba? Tamam, aklından sayı tutmaca yapacağız. bir ile beş arası bir sayı tutacağım, tamam mı? beş şansım var. beşte bir. Eğer kazanırsan kazanırsın. Kaybedersen kaybedersin. Sonra sen tutacaksın.
Ee, tamam tuttum, hadi bakalım. Bil bakalım.
dört işte, dört bildin mi?
Oha, nasıl bildin ya?
Çünkü ben T V benim. Ben daha güçlüyüm ve bilirim işte, bilirim. Ben babam daha güçlü senin babandan, biliyor musun?
Benim babam senden daha güçlü. Benim babam ikili şey, baba ikili döver valla. Vallahi sana ben söyleyeyim ya, döver yani. Adam akıllı dur. Şamarı yavaş vur, tamam mı? Şamarı yavaş vurmazsa seni öldürürüm ha. Harbi öldürürüm.
Sen beni tehdit mi ediyorsun ya? Al sana şamar, al sana şamar.
Ya, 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 bana sert vurma dedim.
Dur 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 kameraman vurma bana, vurma kameraman vurma, dur bekle.
Ee, seni öldüreceğim, bekle lan, seni öldürürüm, bekle abi. Beni,
Dur ya kameraman, arkadaşlar bu kameraman bana vuruyor. Vurma lan, vurma vurma vurma, anladın mı? Vurma dedim sana, vurma. Vurma lan, vurma.
Ee, seni öldüreceğim bak, seni, velet T V ben döverim seni, öldürürüm ha.
Ya bak dur kardeşim, dur kardeşim, bak ölüyorum ölüyorum ya, seni öldürmek zorunda bıraktırma beni. Ulan seni öldürdüm, seni bir öldürdüm kameraman, en büyük dostum.
Aa, dışarıda neler oluyor çocuklar?
Ha, kameramanın babası arkadaşlar, kameramanın babası, sakin olmamız gerekiyor, öldürdüğümüzü söylememiz gerekiyor, o da beni öldürür yoksa. Arkadaşlar beni koruyan biri yok. Titan kameramanın babasını ben Titan kameramanı öldürdüm duyarsa beni öldürecek öldürecek arkadaşlar. Bir dakika, sakin olmam gerekiyor, sakin olup durumu izah etmem gerekiyor. Yalan söyleyeceğim galiba. Dostumu öldürdüm ya, dostumu öldürmüş olamam ya. Merhaba merhaba Titan kameraman babası, bir bakkala kadar gitti, öylesine silah ben sıktım, kusura bakmayın.
Ee, ben de bir şey oldu zannettim. Kavga falan ediyorsunuz zannettim. Kavga ediyorsanız yani böyle silah milah sıkmayın sakın ha, bak. Böyle çocuklar arasında böyle şeyler olmaz.
Tamam tamam özür dilerim. Ee, ben şimdi bakkala gitti, onun yanına gidiyorum, haber vermek için geldim.
Ee, tamam hadi görüşürüz evladım benim. İyi oynayın iyi, hadi görüşürüz.
Tamam sağ olun arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kaçmamız lazım, kaçmamız lazım valla. Benim babam yok arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun ya. Benim babam Titan T V'nin bir yardımcısı arkadaşlar. Benim babamla hiç aram yok, o yüzden beni koruyan biri de olmadığı için dediğim gibi işte yani birazcık gelişmem gerekiyor. Ben kendimi koruyamazdım, öldürürlerdi beni ya. Ben Titan kameramanı öldürmek istemiyordum, bana saldırdı, gördünüz değil mi? Bana saldırdı işte, başka şans bırakmadı ki bana. Normalde hiç kimseyi öldürmemiştim şu zamana kadar, bu yüzden de küçük boylu olarak kaldım arkadaşlar. Yani şuradaki ağacı hemen kıralım, bir ev yapacağım. Artık Titan kameramanların evinde kalamam arkadaşlar, o yüzden şu evi hemen şey kırmam lazım ve kırıp gelişmem lazım. Dediğim gibi Titan kameramanların evinde kalamayacağım için arkadaşlar şunları hemen kıralım bakalım. Daha nasıl gelişebiliriz ya? <laughs> Oğlum elim kötülüğe bulaştı, şaka mı bu ya? Elim niye kötülüğe bulaştı benim ya arkadaşlar? Kötü bir insan oldum ya. Biliyorum T V Man'lerin gelişimi şöyle oluyor arkadaşlar. Size de bilgilendireyim hemen. Eğer kameraman, T V Man böyle kendi türümüzden insanları öldürürsek, insan dışı varlıklar öldürdüğümüzde arkadaşlar gelişiyoruz ama bu kolay gelişim yani. Böyle yavaş yavaş seneler geçmiyor. Hızlıca gelişiyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor işte, elin kötülüğe bulaştığında da şey yapamıyorsun. Benim de elim kötülüğe bulaştı arkadaşlar ya. Çok kötü bir durum yani. Bakalım buraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle birazcık... Oh, skibidi tuvaletler var arkadaşlar. Bunlar kim?
T V Man var, çabuk yakalayın onu.
Arkadaşlar bunlar benim peşime doğru geliyor. Kaçmam gerekiyor. Kaçmam ulan. Ya sizi de mi öldürmek zorunda kalacağım ya? Ölün ya pislikler. Arkadaşlar kendimi korumak için öldürmek zorundayım bunları. Aa, vallahi öldürdüm hepsini zaten. Küçücük bir şey hepsi. Geldiler üstüme doğru, öldürmek zorunda kaldım ya. Allah'ım ya, elim hep kötülüğe bulaşıyor. Bir dışarı çıktım, neler oldu? Başıma gelmeyen şey kalmadı. Bu ne arkadaşlar ya? Bu arada hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Biraz daha odun kırıp kendime ev için yeterli şey bloğu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Hızlıca kıralım şunları. Hadi kıralım kıralım. Ben ne yapacağım ya? Elim çok kötülüğe bulaştı arkadaşlar. Skibidi tuvalet öldürdüm az önce. beş tane küçük skibidi tuvalet öldürdüm ve arkadaşımı öldürdüm. Kameramanı öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşımı öldürmem çok kötü bir şey oldu ya benim için. Hemen kendime küçük bir tane ev yapıp arkadaşlar kalmam gerekiyor orada. Geceyi geçirmem gerekecek yani gece olacak birazdan. Hava kararıyor yavaştan. Buraya küçük bir ev yapsam yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hemen kapısında şöyle yapalım. Kapıya gerek yok aslında. Böyle böyle kat çekelim bir tane arkadaşlar. Tamamdır. Oh tamam. Ya zaten gelip beni öldürmezler. T V man olduğum için arkadaşlar görenler gelip öldürmüyorlar. Yani elin kötülüğe bulaşırsa da öldürüyorlar. İnşallah kötü birine rastlamam. Neyse şurada yatacağım abi. Başka blok bulmayla uğraşamam. Şu an birazcık yatacağım arkadaşlar. Dinlenmem gerekiyor. Çok değişik hissediyorum. Sırtıma sanki bıçak saplanmış gibi hissediyorum. Bu ne ya arkadaşlar? Bir kalkayım bakalım. Oo, bir dakika, ne oluyor bana arkadaşlar? Bu ne? Bu ne hal ya? Bu ne hal? Bu kadar gelişmiş olamam bir günde. Babamın resmen küçük boylu alayım. Babamın bir seviye altına gelmişim arkadaşlar. Sırtımda bıçaklar var. Baksanıza. Oho, silahım değişmiş. Silahıma bakayım. Oha arkadaşlar, lazer fırlatıyorum resmen. Lazer fırlatıyorum göğsümün ortasından. Gerçekten fazlasıyla gelişmişim ama arkadaşlar bu birazcık da kötü bir şey. Çünkü elim kötülüğe bulaştı arkadaşlar. Sesim de biraz değişti haliyle. O yüzden arkadaşlar kötülükten dolayı birazcık daha fazla kötülüğe bulaşmamam gerekiyor. Daha fazla kötülüğe bulaşmayacağım arkadaşlar. Gerçekten de bulaşmamam gerekiyor. Çünkü bulaşırsam gerçekten çok gelişeceğim ve çok geliştiğimde de çok kötü biri olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık daha geçmem gerekiyor. Aha, burada skibidi tuvaletler var sanırsam arkadaşlar. Biraz dikkatli olmalıyım. Böyle sinsice yaklaşayım arkadaşlar. Bunları öldürsem mi ya? Daha çok gelişirim. Belki Titan T V, belki babamın gücüne erişirim arkadaşlar. Öldürmeli miyim ya?
Başkanım sinsice yaklaşan biri var arkanızda, dikkat edin.
Bana mı saldırıyorsun lan T V man? Abi ben sizi saldırmıyorum ya. Kendinizi öldürmek zorunda bıraktırmayın bana. Öldürürüm sizi, tamam mı, anladınız mı? Sizi yakarım yakarım işte böyle yakarım. Ölsenize be. Arkadaşlar iki tane küçüğü öldürdük. Büyüğü hala bana saldırıyor.
Oo, T V Man sen elimde kaçamazsın. Bana mı saldıracaksın ha?
Bir dakika dur lütfen, öldürmek istemiyorum.
Sen benim öğrencilerimi öldürdün, sıra sende, öl bakalım. Ha.
Ya öldüreceğim işte seni, öldüreceğim. Ben senden daha güçlüyüm, anlıyor musun? Baksana bana yaklaşamıyorsun bile, bana yaklaşamazsın, yaklaşamazsın işte. Seni öldürmek istemiyorum ama sen beni zorluyorsun, sen beni zorluyorsun. Ölmek zorundasın şimdi skibidi tuvalet. <laughs> Arkadaşlar bunu da öldürdüm ya. Gerçekten çok büyük bir kötü oldum arkadaşlar. Elim tamamen kötülüğe bulaştı. Elim kötülüğe bulaşmasın diye onca çabaladım fakat elimden gelen maksimum bu kadar oldu arkadaşlar.
Madem ki elim kötülüğe ulaştı.
Ya bu ses ne Arkadaşlar bu ses ne? Zihnimde başka biri daha var sanki. Bu ne biçim bir ses ya?
Madem ki elin kötülüğe bulaştı, biraz daha güçlen diyorum sana.
Ya bir git sesim, ses git başımdan, git başımdan.
Ha hadi biraz skibidi tuvalet öldürelim.
Ya git git diyorum, git sana, ne değişik sesler var arkadaşlar. Bu ne biçim şey, zihnimde bir sürü ses var. Bana yardım edin şu an, ne yapmam gerekiyor benim, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Artık kendine direnme, sende bir güç var, sendeki bu gücü kullan.
Evet doğru diyorlar sanırsam arkadaşlar, ben bu gücü yani değişik bir güç yani direkt bu seviyeye erişmem normal bir güç değil arkadaşlar. Çok hızlı geliştim yani gerçekten de ya.
He, hadi biraz skibidi tuvalet öldürelim. Hadi hadi T V Man, hadi biraz daha geliş. Titan T V Man'i bile yenersin sen. Ben sana güveniyorum.
Ya git başımdan git ses, Allah'ım ya Rabbim ya. Bir gitmediler arkadaşlar, başımda dikiliyorlar vallahi, kulağımın içindeler ya sanki.
Ha bak gördün mü, karşında skibidi tuvaletler var. Skibidi tuvaletleri git öldür bakalım. Bak Speakerman de var. Oh mis, mükemmel yemek. Titan T V Man bile olursun bu güçle.
Ya git başımdan diyorum sana, git diyorum ya, anlamıyor musun, ben bunları niye öldüreyim?
Hadi öldür onları, al silahı eline.
Ya silahı elime almak istemiyorum, bırak.
Öldür, sık onlara.
Hayır hayır, öldürmek istemiyorum arkadaşlar, zorla öldürüyorum resmen ya, bu ne biçim bir şey ya.
Aa, bana saldırma, seni öldürürüm.
Ha sen, sen kimsin be, sen kimsin sen, ben öldürürüm asıl.
He işte onları öldürdük. Daha çok güçleneceksin. Daha çok, daha çok.
Allah Allah, git başımdan git ya, git artık. Allah'ım terlemeye başladım arkadaşlar, bu ne biçim bir şey ya, ben gidip uyumam lazım, benim acil uyumam lazım.
Evet askerlerim, bildiğiniz gibi benim oğlum benim kanımdan olduğu için o bir pis kan. Onun eli kötülüğe bulaştığını duydum. Demek ki kötülüğe bulaştıysa o da benim gibi olacak. Yakın zamanda buraya bir saldırı yapacağını düşünüyorum. Çünkü benden nefret eder. Ben de onu hiç sevmem. Çocukken hep ona işkenceler ettim. O yüzden onun saldırısına karşı dikkatli olun, tamam mı?
Tamam başkanım, tamam, sıkıntı yok, biz hallederiz.
Aynen öyle başkanım. Gelsin var ya, biz onu direkt kendimiz öldürürüz. Sizin gibi olsa bile öldürürüz, sıkıntı yok.
Bakın size diyorum ki dikkatli olun diyorum, hala öldürürüz diyorsunuz. Siz onu öldüremezsiniz, benim kanımdan o. Onu sadece ben öldürebilirim. He tamam başkan, sorun yok. Sen öldürürsün, inanıyoruz.
Gerçekten de başım çok kötü, başım çok kötü ağrıyor şu an arkadaşlar. üç dört tane ses var kulağımın içinde, siz de duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyuyorsanız duyuyorum yazın. Bakın bu ne ya, ben şuraya hemen geçip yatacağım. Burada direkt çimene yatacağım ya.
Aypar oğlum, sen ne zaman adam olacaksın? Bu kadar da olmaz, bu kadar da olmaz. Seni döveceğim oğlum.
Baba dur lütfen, vurma bana artık. Bana hep şiddet uyguluyorsun, bıktım senden, yapma.
Demek benden bıktın ha. Şimdi bu köylülerin yanına seni atayım da gör. Hadi git bakalım buradan.
<laughs> Dur baba dur lütfen dur. Of of, uyan uyan artık uyan. Ha, arkadaşlar kabus gördüm. Geçmişi hatırladım birazcık. Babamın beni dövdüğü sahneler aklıma geldi ya. Babamdan nefret ediyorum ya. Allah Allah ya, beni dövdüğü sahneler aklıma geldi. Allah'ım çok kötü o bir his histi. Aha babamın köyü arkadaşlar. Babamın köyünün ne alaka ya burada? Babamın köyü arkadaşlar, burada T V man'leri eğitiyor işte. Onlara işkence yapıyor. Geliştirme ayağını hepsini öldürüyor, dövüyor, hepsini işkence uyguluyor arkadaşlar. Babam öyle biri benim. Aha ben gelişmişim arkadaşlar. Bu ne? Görüş açımda şey olmuş. Yeni silahım da gelmiş. Bu ne? Oha lazer var, yakıcı lazer. Ve elimde bomba var. Bir bombayı atalım bakalım şuraya. Oha arkadaşlar gerçekten de çok iyi.
Hadi babanı öldürelim. Hadi babanı.
Ya bir git bakalım zihnimden, git artık git. Bu kadar geliştim, sen nasıl benim zihnimdesin?
Biz güçlü olan herkesin zihnindeyiz.
Ya git, istemiyorum ben seni zihnimde, istemiyorum, anlamıyor musun? Bu şu tavuk kadar değerin yok benim senin benim zihnimde.
Hadi öldürelim, hadi hadi, babanın köyüne de geldin, hadi öldürelim onu.
Ya git artık zihnimden, gidin arkadaşlar ya, babamı öl... Gerçi öldürmek istiyorum babamı, babamı bana bu kadar gösterdiği acılardan dolayı ben onu öldürmek istiyorum. Babamı bulacağım, istediğinizi yapacağım zihnimdekiler, istediğinizi yapacağım. Babamı burada arayacağım şimdi, eğer babam karşıma çıkarsa da direkt saldıracağım, tamam mı? Hatta karşıma çıkmasına gerek yok, direkt ben onun karşısına çıkacağım. Buraları bombalayarak arkadaşlar ona direkt haber gidecek. Şunları öldürelim hemen, bom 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 patlatalım şuraları. Evet, babamı buldum, şimdi babamın yanındakilere bir tane bomba atarak saldırıya başlayacağım. Onları var ya çok pis yapacağım, onları var ya çok pis yapacağım. Şu bombayı at bakalım. Gelin lan buraya pisler sizi, gelin lan buraya.
Aa, demek geldin oğlum, şimdi seni bitireceğim. Elin kötülüğe bulaşmış senin de. Haha, benim hala boyumu geçememişsin.
Ya senin boyunu geçmeye çalışmıyorum zaten. Seni öldüreceğim, anladın mı? Seni öldüreceğim.
Ha, beni öldüremezsin sen, beni öldüremezsin. Ben seni öldürürüm.
Ya sen ne anlatıyorsun baba, seni var ya yok edeceğim, yok edeceğim, anlıyor musun? Yok edeceğim.
Sen bana var ya hiçbir şey yapamazsın. Hala küçüksün gözümde. Benim kadar olsan da hiçbir şey değişmedi. Sen hala benim gibisin.
Sen ben senin gibi değilim, seni öldüreceğim işte, anladın mı? Ben senin gibi olmayacağım, ben senin gibi olmamaya yemin ettim. Gel bakalım buraya, gel bakalım, seni öldüreceğim işte, anladın mı? Gel bakalım.
Aa, canımı acıtıyorsun oğlum, yapma.
Ya canın acıyorsa bana ne be, al seni yeni silahımla öldüreyim bak. Sadece Titan T V Man'e itaat ettin, sadece Titan T V Man için her şeyi yaptın. Madem elim kötülüğe bulaştı, bu kötülüğün içinde seni boğacağım, gel buraya.
Öldürme.
Böyle ölürsün işte, gördün mü? Babama baba dinlemem, seni öldürürüm işte. Allah'ım pisliği, seni de öldürdüm. Allah'ım kendi kanımdan birini öldürdüm. Çok ilginç hissettiriyor. Ama beni çok güçlü hissettiriyor. Bu köylüleri de katledeceğim. Herkesi katledeceğim. Görürsünüz. Herkesi öldüreceğim. Bak neredesiniz lan? Her yeri yakacağım. Her yeri yakacağım. Benim roketim nerede? Roketimi alayım. Roketimle buraya patlatacağım. Şimdi var ya siz bittiniz işte. Siz bittiniz köylüler. Siz bittiniz. Gelin buraya. Sizin köyünüzü patlatacağım. Demek babama itaat eder ve babama eşlik edersiniz ya. Sizi bitirmeyiz miyim lan ben? Ölün lan bu köylüler. Ölün lan köylüler. Ölün köylüler. Hepiniz öleceksiniz. Babama bütün herkes itaat eden, itaat eden herkes ölecek, anladınız mı?
Aypar uyan artık, uyan uyan. Vallahi çok kötü olmaya başladım. Lütfen uyan Aypar.
<laughs> Bu ne biçim rüya, bu ne biçim rüya?
Aypar uyandın sonunda ya. Allah'ım yarabbim sana ne oluyor?
Çok kötü bir rüyadaydım. T V Man falan olmuştum. Babamı falan öldürüyordum. Çok kötü bir rüyaydı Tom.
Ay Aypar vallahi bak, terledin, her yerin ter içinde olduğunu görünce ben de seni uyandırmak istedim. Kusura bakma, umarım kızmazsın.
Ne kızmış, sana teşekkür ederim. Asıl teşekkür ederim. Böyle bir rüyayı asla istemiyordum.
Gerçekten de kötü bir durumdaymışsın. Gerçekten senin adına üzüldüm.
Evet maalesef maalesef neyse. Bunun da bir sonu geldi sonuç olarak, Allah'ım ya Rabbim ya, gerçekten kötüydü. Bazen rüyamda çok korktum, öleceğimi falan zannettim. Düşünebiliyor musun Tom?
Anlıyorum abi, çok kötü bir durum ya. Bu hikayenin de sonu böyle bitsin o zaman. Ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Yarın yeni videoyu bekleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tom, kapanışı benim yapmam gerekiyor. Dur bir dakika, ne yapıyorsun?
Tamam tamam abi sen yap.
Arkadaşlar ekrandaki videoları tıklamayı unutmayın ve videoyu beğenmediyseniz hala beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Her şeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.